Herkese merhaba. Bugün günlerden 18 Mayıs 2025. Burada aşağı yukarı bir 6 yaşında fındık var. Daha önce de burayı çekmiştim. Burada Mayıs böceği bir zararlısı vardı. Şu geniş açını. Şöyle baktığınızda bakın buralar boş, şuralar boş, şuralar boş. İlerisinde daha fazla. Şuralarda Mayıs böceğinin haşlamaları, ya, kurutmaları, haşlama diyorum. Burada daha önce damlamayla ilaç attım ama ilaç fayda etmiyor. Damlamayla sadece şuraya geliyor. Yani ortadaki sebze falan vardı burada. Ona mısır vardı. Ortadakine de bir fayda etmiyor yani. Onu kesin ya böyle toplu bir ilaçlama gerekiyor. Yoğun bir ilaçlama gerekiyor. Şimdi ben burayı o kadar mahvetti ki buraya. Dedim ki burayı bir daha bir dahaki sene sökerim, kavak dikerim falan. Sonradan geçen sene bu Mayıs böceği ilaçlamasını ilk önce ziraatçılar genel olarak Eylül başı Ekim'in 15'ine kadar diyor. Benim kendi ziraatçım Mayıs ayında hava sıcaklığının 21'inde atman 21'i dereceye olduğu zaman atman gerekir diyor. Bir tane şurada 10 kesim 30 dönüm kadar bir bahçem vardı. Oraya aynı 4-5 senede sapsarı sararmıştı. Geri getirdik. Bu Mayıs böceğinin, yani bizim burada kancalı kurt deniliyor. Bu Mayıs böceğinin sizin bahçenize girip ilk sene giriyor zaten. Ondan sonra yumurta bırakıyor. İkinci sene o lavralar çıkıyor. Yemeye başlıyor. Önemli olan kılcal damarlarından yiyor. Bu kılcal köklerini yiyor. Sonra üçüncü sene zaten sararmaya başlıyor. İş işten geçmiş oluyor. Yani anlamanız 3 sene. Bunu yaptım çıktı olayı yok. Bunu da 3 sene. Şimdi burada kullandığım ilaçlar kollar diye bir ilaç. Bir de burada Arvimek EC diye bir ilaç. İlaç zehir yani. Çok şu çok pis kokuyor kollar. Şimdi daha önce yaptım bu sistemde. Bu sistemde ben fayda gördüm. Yine şimdi Mayıs ayındayız. Tekrar deniyorum. Eylül'de bir daha yapacağım çünkü yoğun var. Şuralara hatta boş yerleri sürdüm ki buralara mısır falan ekerim diye. Böyle patlatma yerde bile çok çıktı böyle.
Şimdi ben geçen sene yaptığım yerde bazı ocaklarda baktım yeni yeni filizler kurumuş dediğim ocaklarda yeni yeni filizlerin doğduğunu gördüm. Bu filizlerin doğduğunu görünce şimdi bir daha başladım. Şimdi burayı sökmekten vazgeçtim. Şimdi baktığım zaman da fındıkta güzel fındık var böyle altında maşallah. Çakıldak fındığı bu. Bu sene çakıldaklar güzel. Şimdi daha önce anlatmıştım ama bu dinamamız üçlük bir dinamo. Aynı böyle yağmurlama yapıyorum. Yağmurlama, damlama bu kazanını buraya taktım şöyle bir aparatla. Ondan sonra şimdi 1 saat, 2 saat toprak derecesine göre, yani ayağınız şöyle, lastiğimi göstereyim. Şimdi çünkü bu köke ıslaklık inmesi lazım. Bu ilaçların da suyu değdikçe çoğalıyor bir ilaçlar. Böyle bembeyaz pis bir kokusu var. Şimdi bu ilaçlar köke ulaşması lazım. 1 saat 2 saatte bu yağmurlama ilacı, 1 saat 2 saat çalıştıktan sonra 1 saat 2 saatte bu yağmurlamayla ilacın köke ulaşması lazım. Bu kesin sonuçtur, etkili bir sonuç. Sudaki koku, pis koku, ilacın kokusu geçmesi lazım yani. Öyle atmanız lazım. Kesin sonuç. Ben şimdi 1-2 saat daha öyle çalıştıracağım buraları. Muhtemelen mesela bunu girmesi 3 sene dedim ya, çıkması da gerçekten öyle 3 sene. Ben mesela şunu attıktan sonra Eylül'de de atacağım. Bir dahaki sene de attı mı bu tarla buradan kurtulur. Ama şöyle kurtuldu hadi güle güle değil. Çünkü bu kurtuluş, bunu attıktan sonra tarlanızda eğer yoksa, ben şimdi diğer tarlayı kurtardım. Ama bu sefer 2 senede bir hani popülasyonunu kırmak adına atmanız gerekiyor. Aynı bu sistem. Yani dağlık bir bölgedeyseniz yağmurlu günde şişlemeyi deneyin. Güzel yağmurlu bir günde. Çünkü o da çok etkili. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler.